Merhabalar arkadaşlar, ben Cansel. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Herkese yepyeni bir günden daha yine merhaba diyorum. Şimdi aklınızdaki kişiler için bir açılım yapacağız. Bakalım aklınızdaki kişiler şu anda ne durumdalar? Size dair neler söylemek istiyorlar? Onların şöyle en güncel, en genel hallerine bir bakacağız. Bakalım neler bize anlatacaklar. Çünkü her gün enerjiler değişir arkadaşlar ve tarotla çok güzel enerjiyi ölçebiliriz. Aklınızdaki kişi ne yapmaya çalışıyor, amacı ne? Bunu hemen keşfedebiliriz ve ona göre bizler de tavır değişikliği içerisine girebiliriz. Şimdi aklınızdaki kişiler için bakıyorum. Aklınızdaki kişi ne düşünüyor? Böyle kolektif enerjinin aklındaki kişisi için bakıyorum. Çoğunluğun enerjisi yansıyacaktır buraya her zaman için. O yüzden e, çoğunluğun enerjisi olduğu için şaşırmayın arkadaşlar. Burada herkese açık yorumlar çıkabilir. Şimdi benim aklımdaki kişi ne düşünüyor dersen, senin aklındaki kişi e, vakti zamanında sana sırtını dönüp çıkıp gitmiş. Ama bu nasıl bir gidiş? Öyle bir gidiş ki bu. Yani hem e, çok seviyor hem de çok gitmesi gerekiyor. Yani buna yaman çelişki diyeceksin şimdi. Ama aklındaki kişi diyor ki yani benim sana duygularım olmasına rağmen ben sana arkamı döndüm de gittim. Yani ben bitiriyorum, ben seni siliyorum, bir daha ne ölüme ne dirime işte bir daha asla karşılaşmayalım dememiş. Hani bu gidiş, e, şimdi gidiyorum ama ileride tabii ki e, fırsat bulduğum her an geri dönebilirim gidişi yani. O yüzden aklınızdaki kişi diyor ki yani ben hani seni terk ettim gittim, doğru, arkamı dönüp giden bendim. Bu ilişkiyi bitiren bendim. Ama diyor ben tekrardan geri gelmek istiyorum. Şimdi arkamı döndüm gittim ama seni böyle ikilemler içerisinde bıraktım. Senin kafanda bir sürü soru işaretleri kaldı. Doğru. Senin şu anda bir sürü diyor kafanın içinde soru işaretleri geziniyordur kesinlikle diyor. Buna katılıyorum diyor. Çünkü burada ruhsal bir bağlantı var. Gitmiş ama yani istese bile unutmayı başaramamış. Sizi unutamamış. Aklınızdaki kişi yani kaç yıl geçerse geçsin sizi hala unutamadığını söylüyor. Sizinle hala arada bir bağ var. Yani o bağ hiç bitmemiş. Aklınızdaki kişi diyor ki yani ben kesinlikle diyor sana geri gelmek istiyorum. Şimdi burada tekrardan sizinle gelip iletişime geçmeye çalışacak olan, kendini göstermeye çalışacak olan bir aklınızdaki kişi var. Ve çok kurnaz. Yani öyle bir gelecek ki size adeta hayır diyemeyeceksiniz. Yani bu geliş şöyle bir geliş. Aklınızdaki kişi diyor ki ben aramızda bir sürü sorunlar var. Doğru. Ne kadar sorunlar varsa hepsini çözeceğim. Sağlam geleceğim. Ve sana sağlam geldikten sonra sağlam çözüm önerileri olacak diyor. Yani aklındaki kişi diyor ki arkamı dönüp giden ben, geri gelen tıpış tıpış yine ben diyor. Gittiği gibi geri geliyor yani sizinki.
Şimdi devamında baktığımız zaman ee, şunun farkında. Yani gitmiş ama bir başka partner olması sebebiyle gitmiş. Yani arada bir başka partner gözüküyor. Yani diyor ki gerek toplum baskısıyla gerek gerekse ailevi hani durumlar sebebiyle ben diyor bu ilişkiyi yapamadım, bitirdim. Belki üstüne yoğun baskı vardı. Belki iş güç durumları, belki hani bir aşiret lideri gibi olabilir. Yani belki böyle hani bir topluluğa hitap ediyor olabilir. Çevresi geniş bir insan olabilir. Çünkü parayı seven, paraya değer veren, çevresi de geniş bir insan bu aklınızdaki kişinin. E, çünkü e, iletişimi kuvvetli olduğu için çevresinde habire insan biriktirir. Yani hem para biriktirir hem insan biriktirir ve biriktirdiği insanların da ne kadar önemli olduğu gerçekten ortada yani. Onların lafıyla oturup kalkabilecek bir hale gelmiş. Hani diyor şunun farkında. Ben seni aldattım. Başkası için hani sana sırtımı döndüm, çıktım gittim. O an şartlar öyle gerektirdi. Mücadele edemedim, farkındayım. Ama diyor yani bu saatten sonra seni mutlu edecek insan ben olmalıyım. Biliyorum yani sana geldiğim zaman sağlam gelmem gerektiğini farkındayım. Ben sana diyor zaten sağlam gelmezsem sen beni bir daha kabul etmezsin. Evet, arada bir başka partner var, ona rağmen geri gelecek. Zaten onun varlığı sebebiyle şimdiye kadar bu ilişkide çaba göstermemiş. Ama diyor ki bu saatten sonra çaba göstermek istiyorum diyor. Şimdiye kadar doğru sizi sırtınızdan bıçaklamış. Yani kontrol hep aklınızdaki kişilerdeymiş. O yüzden çok canınız yanmış. Hani burada sabahlara kadar gözünüze uyku girmemiş, çok stresli günlerden geçmişsiniz. Eliniz kolunuz bağlı kalmış, bir karar vermek zorunda kalmışsınız, bir seçim yapmak zorunda kalmışsınız ve de tabii ki uykusuz gecelerde çok büyük kararlar altına girmişsiniz. Yani diyorsunuz ki zaten aklındaki kişi hani e, sana çok fazla kılıç darbeleri vurduğu için, seni sırtından bıçakladığı için, seni eli kolu bağlı bıraktığı için e, o ne yaptığının farkında. Hani size geldiği zaman zaten şunu biliyor. Hani sağlam geleceksem zaten gelmeliyim. Ben sana sağlam gelmezsem diyor senin beni kabul etmeyeceğinin farkındayım. O yüzden de yani aklınızdaki kişi şu anda size dair çok güzel duygular besliyor. Ee, size gerçekten hayran bir şekilde ilerliyor. Aklınızdaki kişi şu anda gerçekten size çok hayran. Yani sizinle her an böyle iletişime geçebilir. Her an bir şeyleri toparlamaya çalışabilir. Çünkü hala size dair böyle kafasının içerisinde bitmeyen duygular var. Yani denemiş. Yani açık açık şimdi eğri oturalım, doğru konuşalım. Aklınızdaki kişi diyor ki ben seni hani arkamı dönüp giderken duygularım da olsa unuturum diye gittim. Ama beceremedim diyor. Denemiş, unutmayı denemiş ama olmamış.
Yani olmadı diyor. Sensiz diyor hayatın hiç tadı yoktu. Ha, ne havanın tadı vardı, ne suyun, ne yediğim yemeğin, hiçbir şeyin tadı kalmamıştı sensizken diyor. Yani çok fazla mücadele edememiş sizin için. O yüzden ki bu kişi yani ne yaptığının farkında. Sizi eli kolu bağlı bırakmış mı bırakmış. Siz burada çok güçlüsünüz. Kendi dünyanızı kurmuşsunuz. Maddi manevi zaten aklınızdaki kişi olsun ya da olmasın. Yani diyorsunuz ki ben kendime bir düzen kurdum. Canı isteyen gelir bana uyum sağlar. Ben hiç kimse için kendimden taviz vermem bu saatten sonra diyorsunuz. Zaten bu kişi de bunun farkında. Yani sizin gücünüzü kabul ede de geliyor. Yani sizi bıraktığı gibi bulamamış. Sizler değişmişsiniz zaten. Kendi gücünüzü elinize almışsınız. Bir devamına bakalım neler söyleyecek. Şimdi aklınızdaki kişi şunun farkında. Ee, yani sizin kendinizin de hani artık belli başlı kalıpları var. Evet, çok üzülebilirsiniz. Çok böyle kendinizi sıkışmış gibi hissedebilirsiniz ama her ne olursa olsun şu saatten sonra eyvallahınızın olmadığını da biliyor. Yani bu eyvallah demek hani kötü bir şey değil. Hani böyle sert sert kaba kaba davranmak, ego yapmak değil. Onu tavsiye etmem. Ya bu saatten sonra egolarınıza gerek yok. Ego insanı bitirir arkadaşlar. Çok net söyleyeyim. Bir insanın en büyük düşmanı kendi egolarıdır. Şimdi aklınızdaki kişi şunun çok net bir şekilde bilincinde. Yani kendi hayatında çok büyük kasırgalar var. Size geldiği zaman sadakatli gelmekten başka bir çaresi yok. Çünkü kendisi de kendini hiç gibi hissediyor. Böyle boşlukta hissediyor. Böyle belirsizlik var hayatında, boşluk var, anlamsız kalmış, donmuş, artık olaylara tepki veremiyor. Başından türlü türlü olaylar geçiyor. Yani aklınızdaki kişi diyor ki sıkıntılı süreçlerden geçtik. Yani belki sen geçtin geçmedin ama diyor ben çok sıkıntılı günlerden geçtim. Hayatında çok büyük kaoslardan geçmiş. Bunun farkında yani kişi her ne yaşarsa yaşasın hiçbir şeyi kendi istediği şekilde gitmemiş zaten. Yani bu kişi boşluğa düşmüş. Kendi iç dünyasında büyük bir boşluk oluşmuş. Ve şunu söylüyor, hani bu saatten sonra diyor şunun farkındayım. Kendi iç dünyama döndüm. Belli başlı kararlar aldım. Benden sana çok güzel bir havadis gelecek. Ben seninle iletişime geçeceğim. Senin benden beklediğin havadis neyse onu sana vereceğim. Yani bu kişiden ciddiyet mi istiyorsunuz? Ciddiyetle gelecek. Evlilik mi istiyorsunuz? Evlilikle gelecek. Hani ne istiyorsanız yaptırırsınız artık. İtaat etmeye gelen bir aklınızdaki kişi var. İtaatkar kartı. Diyor ki ben artık teslimim yani sana. Bakar mısınız? Bu kişi size teslim olmaya geliyor.
Yani burada güzel bir havadis var. Aklınızdaki kişi artık diyor ben teslim oluyorum, boyun eğiyorum. Karşı koymuyorum, kendimi sana bırakıyorum. Al beni ne yaparsan yap diyor. Yani sizinle aile olmak istiyor, aynı evin içerisinde yaşamak, artık hayatında düzen değişikliğine gitmek. Çünkü e, içinde bulunduğu durumdan hoşnut değil. Şunun farkında, hani size geldiği zaman sağlam gelmek zorunda, başka çaresi yok. O yüzden diyor ki ben sana gelince aklım ve kalbim arasındaki uyumla geleceğim, sağlam geleceğim. O yüzden diyor senin beni bağışlamanı istiyorum. Eğer sen beni bağışlayabilirsen ben zaten kendime öfkeliyim, o ayrı mesele diyor. Yani sen bana kız kızma, geçmişi yüzüme vur vurma. Tabii şu saatten sonra yani bu insanın geçmişi yüzüne vurmanız hiçbir şeyi e, geri getirmez, onu söyleyeyim. Ilımlı olmak zorundasınız. Sizler de biraz sakinliğinizi korumak zorundasınız. Daha düzgün e, adımlarla ilerlemek zorundasınız. Çünkü aklınızdaki kişi kendine çok öfkeli zaten. Beklemediği olaylar yaşamış, beklemediği kaoslardan geçmiş. O sizi arkasını dönüp hani terk edip giderken şunu düşünememiş. Can yakanın canı yanar elbet. O buraya hesap edememiş. Yani ey aklımızdaki kişi, senden büyük Allah var. Sen bunu böyle tokadı yiyerek öğrendin. Güzel olmuş. Yaradan'ın eline sağlık, sistemin eline sağlık. Çok güzel bir tokat yemiş sizinki. <coughs> Ay boğaz çakramı şimdi tıkadım. Bak beni konuşturmuyor. Bunu bilmenizi istemiyor. <laughs> Sistemin güzel tokadını yemiş, söyleyeceğim. İstediği kadar tıkasın, beni söyleyeceğim yani. Aklınızdaki kişi bunu bilmenizi istemiyor. Yani sizden sonra hiçbir şey istediği gibi gitmemiş. Ve kişi bunun farkında. Yani sen bir insanı mutsuz yaparak mutlu olamazsın. İmkansız. Bir yere kadar. Yani bir yere kadar mutlu olduğunu zanneder, ondan sonra olamaz zaten. Aklınızdaki kişiden size doğru bir yolculuk var. Çok net söyleyeyim. Evet, sizi kaybetmekten korkuyor. Çok yani tedirgin gelecek size. Çünkü yani hala size karşı duyguları var ve hala sizden öğrenmesi gereken şeyler var. Hayatı öğrenmesi lazım. E, can yakarak gittiği zaman canının yandığını bir güzel öğrenmiş zaten de daha da hala öğrenmesi iyi olur. Yani onu kendi haline bırakın, o zaten sistemle arasında yaşayacağı şeyleri yaşıyor. Yani size gerek yok orada. Sistem ona çok güzel dersler veriyor. Siz olsanız da veriyor, olmasanız da veriyor. Aklınızdaki kişi diyor ki senin masum olduğunu biliyorum. Ben boşu boşuna bunca zaman direnmişim. Gittiğim bütün yollar zaten dönüp dolaşıp sana çıkıyor. Senden kaçamıyorum ki diyor. Yani senin varlığın her şeyiyle ortada diyor. Yani sizin varlığınızı, kıymetinizi anlamış en azından. Bir devam bakalım neler söyleyecek.
Şimdi aklınızdaki kişide şöyle bir şey var. An be an hayattan keyif almaya çalışmış. Yani size sırtını dönüp gittikten sonra hayatı yaşamayı e, yaşayabileceğini zannetmiş aslında ama bir süre yaşar gibi olmuş. Tamam, doğru, okey. Ama ondan sonra neden var olduğunu anlamaya çalışmış. Geçmiş yaşamlar hayatına tekrardan girmiş. Geçmişten getirdiği insanlar tekrar hayatına girmiş. Şunu fark etmiş. Yani e, hayattan keyif almak istiyorsa geçmiş yaşamlardan çıkıp kurtulması lazım. Geçmiş yaşamlar onu mutlu etmeyecek. Yani daha anlayışlı olması lazım. Daha her şeyin farkında olması lazım. En azından sizinle alakalı gidişatta da öyle. Çünkü yani aklınızdaki kişi diyor ki ben yani çok güzel tecrübeler edindim. Sana karşı bir atılım yapmam gerekiyor diyor. Evet, yani bilinçaltında her şeyin farkında. Daha olgun davranması lazım. Yepyeni bir vizyonla size gelmek gibi bir planı var. Her şeyi paylaşmaya gelecek. Yani elinde avucunda ne varsa sevgisini, ilgisini, zamanını, değerini sizinle paylaşmak isteyen bir aklınızdaki kişi var. Yani bu insan size geldiği zaman sağlam gelmesi gerektiğinin farkında ve o yüzden sağlam gelecek. Hani gelip geri bir daha gitmeyecek. Hani gel git yapamayacak. Zaten sizler de almanız gereken dersi şu süreçte aldıysanız zaten bu kişi bir daha aynı hatayı yapmaz. Önemli olan sizler geçmişten hangi dersleri çıkardınız? Bunlar önemli yani. Çünkü aklınızdaki kişi yanlış yaptığını, yanıldığını farkında. Yani çok büyük yalnızlık çekiyor. E, hayatında biraz daha yaratıcı olması gereken bir dönem. E, tembelliğin hiçbir şeye yaramadığını fark etmiş. Yani tembellik yaptıkça daha da yalnız kaldığını fark etmiş bu insan. Şimdi kendiyle alakalı da böyle büyük rehberlikler alıyor, büyük işaretler alıyor. Sistem tarafından zaten belli başlı bir şeyin içerisinde. Yani büyük bir öğretinin içerisinde. Sistem ona yaşadığı olaylarla nereye gitmesi gerektiğini, gittiği yolların size çıktığını çok net bir şekilde göstermiş. O da diyor ki senin masum olduğunu anladım. Şimdiye kadar büyük bir tembellik yaptım. Bu tembellik tamamıyla